Herkese merhabalar, ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Kalktım, hazırlanıyorum ve işe gideceğim. Birlikte hazırlanalım istedim. Hazır da dün akşam bu saçı yapmışken bu saçı Instagram'dan paylaşıyordum. Fatma videosunu at, videosunu at dediniz. Reels'ını çektim, anlattım. Reels'ı attım. Fakat dediniz ki Fatma biz anlamadık, uzun bir şekilde anlat. O yüzden ben de şimdi evden çıkmadan önce şu saçımı sizlere anlatayım diyorum. Ama bu kadar basit olabileceğine inanmadınız herhalde. Bugün de yine örmüştüm dün akşam. Genelde böyle sabah erken kalkacaksam veya o gün saçımla uğraşmak istemiyorsam düzleştirmek, şekil vermek gibi bu şekilde örüyorum. Akşamdan duş alıyorum. Sonra hafif nemliyken, yani bayağı kuruya yakınken iki tane melik örüyorum. Bir tane de örebilirsiniz. O zaman daha az kıvırcık olur. İki tane melik örüyorum. Çok darmadağın bakın, yani hiçbir kuralı yok. Öremiyorum. Arkada kafama göre örüyorum bir şekilde. Sonra sabah uyandığımda şöyle düzleştiricimi taktım ve hafif şu uç kısımlarını düzleştiriyorum. Böyle darmadağın durmasınlar diye. Şuraları da böyle bir üstten geçebilirsiniz. Uçların daha böyle keskin ve düzgün durmasını sağlıyor bu işlem. Hatta ben bazen şuradakileri de şöyle bir üstünden geçiyorum. Anlatacağım ne durumda olduğumu bir saniye. Şu an saçı anlatıyorum. Sonra ne durumda olduğumu anlatacağım. Sonra açıyorum direkt bu saçı. Şu şekilde. Normalde bu adımdan sonra köpüklüyorum arkadaşlar. Köpükleyince böyle daha dolgun, daha havalı duruyor. Ama şu an köpüğümü bulamıyorum. Biliyorsunuzdur. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız. Evimizde tadilat var, banyomuzda ve her yer her yerde şu an evde. Yani evde yaşamıyorum zaten. Mesela az önce annemden geldim. Evde sabah hazırlanıyorum. Ustalara kapıyı açıyorum ve tekrar işe gidiyorum. Hatta bugün Sevgi annemde kalacağım. Burak askere gideli bir 10 gün oldu. Yani 15 günümüz falan kaldı. 9 gündür falan annemdeyim sürekli. Bugün de Sevgi annemlerde kalayım dedim. Bu arada Ramazan'ın ilk günü bugün. Oruçluyum. Allah hepimizin oruçlarını kabul etsin inşallah. Bu akşam ilk iftarımı Sevgi annemlerle yapayım diyorum.
Arkadaşlar alıyorum kafama göre şuradan bir parça. Çok kalın da değil, ince de değil. Bir parça alıyorum ve bunu arkaya doğru örüyorum. Üçe ayırıyorum. Şu şekilde normal bildiğiniz melik örüyorum. Ve gördüğünüz gibi iki tane melik ördüm. İsterseniz şuralar tüleriyor. Benim bebek saçlarım falan çıktı. Yeni yeni çıktı bunlar da. Daha önce yoktu. Sprey sıktım. Ve şöyle tarıyorum hafiften. Biraz daha yapıştırıyorum onları. Ve bu kadar. O kadar kolay ve basit ki model ki, o kadar kolay bir model ki 5 dakikada yapabilirsiniz. Dediğim gibi köpüklerseniz daha güzel duruyor. Ben köpük bulabilirsem hala köpükleyeceğim ama sonuç olarak bu şekilde oldu. Şimdi makyaja geçelim. Sonra zaten çıkacağız. Biliyorsunuz işte arkadaşlar durumları ufak bir bahsedeyim. Tadilat var. Banyoyu yaptırıyoruz biliyorsunuz. O süreci de vlogluyorum zaten. Ustalar geliyor. Her gün farklı bir usta geliyor. Her gün ayrı bir işlem. Sabah erken kalkıyorum. Onun haricinde işte yalnız kalmamak için annemle kalıyorum. Hem Ramazan başladı zaten, daha rahat oluyor. Annem de yalnız kaldığı için. Babam çiftlikte şu an. Öyle bugün de sevgi annemlere gideyim dedim. Teyzemler gelecekmiş iftara. Hem de hani orada kalmamıştım hiç, zaten gidecektim bugün. Öyle bir denk geldi. Burak iyi. Burak'a sorarsanız canı sıkılıyor sadece. Çok bir şey yapmıyorlar. O yüzden böyle sıkıcı diyor. Biraz tabii özledik birbirimizi hiç böyle ayrı kalmadığımız için. Ama olsun yani. Çok kısa ve geçici bir süre. O yüzden de atlatırız diye düşünüyorum. Geçecek diye düşünüyorum. Ben de o yokken bu tadilat işlerini bitirmek istedim. Bitecek. Yani muhtemelen önümüzdeki hafta biter. Sonra ablalar gelecek ve böyle evi dip köşe temizleyeceğiz. O anı bekliyorum. Çünkü aşırı rahatsızım. Her yer her yerde. Banyodaki eşyalar her yerde.
Usta geldi dün, ölçü aldı. Şu dolabın içine falan şey yaptırıyorum. Raf attırıyorum nevresimlerim için. Normal tuvaleti kapattırıp kiler gibi yaptırıyorum. Çünkü eşya almıyor artık. Gelen kargoları evim almıyor. Giyinme odam zaten full bir şekilde. Orayı temizleyeceğim muhtemelen bu hafta veya önümüzdeki hafta. Yine böyle bir yazlıkları çıkaracağım. Hem de ayıklayacağım. Çevremdekilere dağıtacağım. Her sene, her sezon yaz kış 2 kere şey yapıyorum. Dağıtıyorum ama yine de yapmam lazım. Çünkü çok kıyafet geliyor. Böyle 2 günlük bir vlog olacak bu. Bugünü ve yarını kaplayan. Skin Food'un concealer'ını kullandım. Bunu çok seviyorum. Çok yağlı geliyordu bir ara ama artık pudrayla sabitliyorum ve gün boyu kalıyor. Hem nemli nemli oluyor hem çizgilere dolmuyor sabitlediğimizde hem de çok güzel kapatıyor ve içeriği temiz. O yüzden çok seviyorum. Pudra olarak da Sephora'nın transparan pudrasını aldım. Bunu direkt süngerle göz altlarıma oturtuyorum. O zaman bayağı yeterli oluyor. Bakın şöyle. Direkt oturtuyorum. Hava güzel bugün. Ramazan'ın ilk günü. Şansımıza. Bugün çalışıyoruz tabii ki. Burak yok ama biz devam. Annem, babam, ben, işçiler, herkes, çalışanlarımız. Kaşlarımı aldırmam lazım ama yok yani. Hafta içi gideceğim bir gün. Bu ara yoğunluktan hiçbir şey yapamıyorum. Gün içinde çalışıyorum, geliyorum eve, ustalara kapı açıyorum veya ölçü alınacak oluyor falan filan. Veya gidip bir şeyler seçiyorum. Öyle yoğun bir süreçteyiz. Bugün nasıl bir makyaj yapayım? Hiç bilemedim. Kahve far sürelim yine biz göz çevremize. Bu ara takmış durumdayım bu kahve fara. Bu ara arkadaşlar dün akşam en son attığım 3-4 gün önce attığım Reels'ım 250 bin izlenmişti. Ben şok. Bayağı sevildi Reels. Ben hiç atmamıştım. 10 gündür atıyorum. İzlemediyseniz izleyin. O yüzden bir Reels'lara önem vereceğim bu ara. Reels çekeceğim sürekli. Yani haftada bir, iki haftada bir atmaya çalışacağım. Şu ev yapılsın sadece. Sonra onun haricinde güzel Reels'lar gelmeye devam edecek. Sevdim. Yani güzel, hoşuma gitti. 250 bin ne demek? Takipçim de artıyor. Hani hem böyle daha içten yapıyorum. Sevine sevine yapıyorum. Trendyol'dan hem kıyafet hem de banyo için çok güzel şeyler sipariş verdim. Şöyle söyleyeyim. Şampuan şişesi bile sipariş verdim. Sırf şampuanlar aynı şişede dursun diye. Delirdim galiba. Onlar gelecek. Onlar gelirse yani muhtemelen yarın gelir. Onları birlikte açarız. Kıyafetleri birlikte deneriz. Falan filan işte. Öyle işler.
Banyoyu birlikte yerleştireceğiz zaten. O anı çok istiyorum. Evlenmeden önce de yine aşırı sevdiğim bir andı. Çünkü kozmetiği sevdiğim için hepsine baka baka yerleştirmek beni çok mutlu ediyor. Tekrar yerleştireceğiz. Ablam gelecek hafta içi. Muhtemelen o evdeyken, annemlerdeyken de vlog çekerim. Çünkü orada vlog çek isteniyor eski günlerdeki gibi. Ben de valla bir hafta 10 gündür böyle bir özlemişim yani kendi evimi, annemin evini. Gayet güzel zaman geçirdim. Ablam gelince de vlog çekeceğim zaten. Annemin evinde de vlog çekeceğim. Onları da biliyorum. Öyle. Ben şimdi hazırlanayım. Bitsin. Sonra çıkınca tekrar kamerayı açayım. Bu şekilde. Şimdi çıktım arkadaşlar. Burak yokken neler yapıyorum ondan bahsedeyim. Yani zor geçiyor <laughs> gerçekten de, hani ne bileyim ya, insan evinde olmayınca, yani 6 aydır evliyiz ama biz Burak'la 10 yıldır birlikteyiz ve hiç 2 gün en fazla görüşmemişizdir. Ben de Burak'ı böyle hani çok özledim falan demiyorum, onun morali bozulmasın, kötü olmasın diye. Ama o ara ara söylüyor işte ne yapacağız, çok kötü, hani gündüz eğitimdeyken bir şey değil de akşamları aklıma geliyorsun, çok kötü oluyorum falan. Ben saçmalama aşkım, geçtik işte, zaten bu süreci bekliyorduk, bak çıkacak aradan falan diyorum. Ama yani ne bileyim ya, insan yani evine gitmemesi, bir orada bir burada zor. Geçici bir süre ama yine de yani ben onunla birlikte mutluymuşum, onu anladım. Yani şu an storylerimden bile, attığınız storylerden herkes o kadar çok şey yapıyor ki işte Fatma modun çok düşük, bir şey mi oldu? Burak gittiğinden beri çok kötüsün. Yani evet özellikle modum düşük değil ama yani önceden daha bir böyle şey kalkardım sabahları, mutlu uyanırdım. Daha bir yani mutlu olmam için bir sürü sebep olurdu. Şimdi yok. Yani <laughs> bir boş hissediyorum kendimi. Allah kimseyi sevdiğinden ayırmasın.
Ayıranlara da Allah sabır versin diyelim. Öyle. Bizimki kolay basit bir süreç de Allah daha zor durumda olanlara yardım etsin. Ben şimdi gidiyorum. Bugün bir görüşmem var butikle. İşbirliği falan filan Soma'dan bir butikle. Onun haricinde gün içinde işbirliğimiz oluyor. Bir de bu darmadağın evde eve gelip story çekip o işbirliğini markaya gönderip ajansa gönderip onay bekliyorum falan. Bu durumdayken zaten morallerim bozuk arkadaşlar. Acil toplamam lazım. Neyse gidelim. Güzel müziklerimi açayım. Biraz moralim yerine gelsin. Öpüyorum sizleri. 2 gün boyunca birlikteyiz. Umarım güzel şeyler olur.
Sana sarılmadan olmaz. Ne günah işledi kalbim.
Hıçkıra hıçkıra ağladım, ben derdimi anlatamadım. Beni bıraktın o uçurum yamaç.
Güneşi söndürdüm, geceyi yaktım. O limana söyleyin gemileri yaktım. Silmişsin yazılanı, dinmişti acıları.
Ablamın aldığı önlüğe bak. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz diye. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gayet güzelmiş.
O özel mi yaptırım?
Şimdi ofise geldik, gördüğünüz gibi annemi depodan aldım. Büroya geldik. Onlar hala depoda kalmaya devam ediyor. Büroya geldik. Birkaç kargom gelmiş. Garnier'den maske göndermişler. Çok teşekkür ederim. Nem maskesi çok güzel. Bir de ablam bana mutfak önlüğü göndermiş. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz yazıyor. O da çok güzel. Bulabilirsem linklerini aşağıya bırakırım. Şimdi gidiyorum, fiş yaptırmaya falan gidiyorum. Ben böyle gün içinde girip çıkıyorum. O araları hep size göstermem ama ofise çok fazla çıkmam gerekiyor gün içinde. Dışarıda çok işlerimiz oluyor. Yani normalde Burak'ın yaptığı işleri de biz yaptığımız için, şu an ben yaptığım için yoğun bir gün geçiriyoruz. Size tabii o kısımları çok göstermeyeceğim. Evet, tekrar çıktım, tekrar döneceğim falan filan o şekilde. Bakın, kantoşlarım geldi yine.
Yüklemesinden çıkmasını iyidir.
<laughs> Videoların aranan yüzü. <laughs> Sizi çok özlüyorlar videolarda. Siz olmayınca olmuyor diyorlar.
Biz de.
Sen de özlüyor musun onları?
Ben de özledim.
Ters ışık yalnız. Şimdi ufak tefek işlerimiz var bizim. Yine bir işler peşindeyiz. Onu halledeceğiz.
Evet.
Gidelim mi?
Öyle mi? Bu hazır şu an ya.
Ve geldik, depodayız. Akşam saat 5-6 oldu. Tesise geldiğimizi anlayabilirsiniz. Akşam oldu. Ve biz buraya geldik. Sen yemeğini yedin mi?
Doydun mu Ateş? Bak. Çok güzel. Bakın Sevgi annem Ramazan hediyesi olarak şöyle eşofman takımı almış. Bunları deneyeceğim şimdi. Renkleri çok tatlı. Kaşa markasının. Çok güzel oluyor zaten bu markanın tişörtlerini de giyiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle paçaları büzgülü. Bakın aynadan nasıl görünüyor bilmiyorum ama bu şekilde oldu. Üstünü zaten çok beğendim. Şöyle belli lastikli kotlarla da çok güzel olur. Üzerinde taşlı yazılar var. Altı da şu şekilde yüksek bel, paçaları lastikli yine. Şuradan da boydan göstereyim. Bayağı beğendim. Şimdi bunlarla duracağım. Linkini bulabilirsem aşağıya size bırakırım zaten. Şurada da gece üşürsem zaten yatarken giymek için getirdiğim sweatshirt ve taytım var. Bunları da yatmadan önce giyerim. Şimdi içeri gidiyoruz. Yemekleri teyzem yapacakmış, yapıp getirecekmiş Sermin teyzem. O yüzden biz hiçbir şey yapmayacağız. Sadece sofrayı hazırlarız iftara yakın. Şimdi oturacağız içeride. Bakın nevresimlere. Şunlar Bella Mozon'dan o kadar güzel ki hatta Sevgi anneme anne baksana bunlar çok güzel falan demiştim. O da bende var dedi. Harika. Linkini bırakayım. Bunları çok seviyorum. Yatak örtüsü örtmüş. Ama aşırı güzel. Böyle morlu, renkli. Bu şekilde. Şimdi gidelim. Sadece buraya da yüz yıkama jelim ve şeyi almıştım. Nemlendiricimi. Bütün ürünleri taşıyamıyorum. Aslında arabama yapmam lazım bir böyle bakım çantası. Hani aniden bir yerde kalacaksam direkt o çantayı alayım. Hem makyaj hem cilt bakım. Öyle bir çanta oluşturalım evde. Lazım yani, görüyorsunuz böyle zamanlarda. Bu arada oruç güzel gidiyor. Sadece açlık var. Çok susamadım ama acıktım bayağı. Yine de bakın. Çalışmaya devam şu anda. Ben Esra Erol'u açtım. Biraz burada uzanacağım. Öyle yatacağım. Burak'la konuşuyoruz. Telefonu var. Normal telefonu. En azından iletişim kurabiliyoruz. O yüzden iyi yani, birbirimizden haber alıyoruz. Gün içinde konuştuk yine. Siz oraları çekmedim ama şimdi de böyle biraz televizyon izleyeceğim. Klimayı açtım. Buradayız. Birazdan gelir zaten teyzemler. Üşümem inşallah. Çok beğendim. Bakın buradaki rengi bu şekilde, yani normal ışıktaki rengi. Bayağı beğendim. Bulursam mutlaka aşağıya linkini bırakacağım. Altı da şöyle paçaları büzgülü falan filan, taşlı. Gelin işi. Selam. Ne yapıyorsun? Boyadın mı Hacivat'la Karagöz'ü? Çok güzel. Sen çok güzel resimler yapıyorsun galiba, değil mi?
Abimleri de
Ne? Abin de mi çekeyim? İzliyor mu o da videolarımı? Sen izliyor musun? Nereden izliyorsun?
Annem izleyince ben de izliyorum.
Ay, takipçimsin sen benim.
Abi.
El salla Yiğit Alp kameraya. Evet. İzleyecek değil mi Zeynep Nazlı bu videoyu? Değil mi? Tamamdır.
Yavaş yeni saate de uzanırken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aslında geçen haftadan bir önceki haftadan da duyurusunu yapmış olduğu Ramazan'da dinleneceğiz, biraz dinlendireceğiz Türkiye'yi demesinin içeriğini bugün itibariyle
Ay, Camdaki Kız diye bir film başlamış Perşembe günü.
Annem de izliyor onu.
biraz önce duymuş olduk.
Güzel mi?
Güzelmiş çok ama şey diyorlar bu birden Soma'ya da bu taşlardan döşenmiş.
Duymamış olanlar için, net şekilde anlamamış olanlar için.
Nereye?
Verdi. Ablam işte şey diyor.
<laughs> Oh, bunlar da pişmiş. Sufleler. Salatayı ekleyelim mi artık?
Ben ekşi sıktı zaten teyzem de yağ koyacağız.
Ay mis gibi kokuyor. Bakın.
Resta'dan işte. Annemin kırmızısını beğendim. Bunların bakmadı bile. Ne diyeyim tarzıydı.
Hepsi çok güzelmiş. Şu falan.
İşte annem açık renk. Kendi rengi istiyor.
Sağ ol teyze, çok güzelmiş.
Hele şunu hiç sevmez. İyi günlerde kullan kızım. Beğendiler.
Aynen çok güzel olmuş. Ben de çok beğendim.
Aklıma geldi dedim hadi yapalım. Sen şimdi et yemiyorsun ya, başka bir şey düşündüm.
Evet.
Köfte dedim, daha geçen köfte yaptık.
Et de küçük küçüktü. Tattım zaten ondan da. O da çok güzel olmuş.
Ha, hep ufak doğradım onu da.
Aynen minik minik. Bir de iyi pişmiş ya.
Patlıcanlı olunca güzel oluyor.
Aynen iyi pişince zaten.
İlk önce kavurdum zaten eti bayağı bir.
Aynen.
Ondan sonra fırına sürdüm.
Afiyet olsun.
Kafasında bir tane Alparslan var ama ortada öyle bir Alparslan yok.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim, yok bir şey. Gavur. İlhan abi gelecek. Onun bütün sorularına adam gibi cevap ver ki seni belki o zaman buraya gömmem. İşimiz gücümüz var, bir de seninle uğraşmayalım.
Görüyor musun Abbas? Ercan böyle adam konuşturuyor işte. Sık işte. Yok. Soracaklarımız var. Kızını çağırdığında ne oldu?
Günaydın. O kadar güzel ki gün ışığında uyandım ve daha böyle dinlenmiş şekilde uyandım burada. En son bekarlığa vedamda burada kalmıştık ablamlarla, kızlarla. O gün tabii biraz Kafalar şey olduğundan nasıl uyandım hatırlamıyorum. Yani kötü uyanmıştım ama bugün çok güzel uyandım. Saat 12.30 gibi yattık akşam. Gece sahura kalktım. Bugün yine oruçluyum. Allah kabul etsin. Öyle dün akşam bu arada yasaklar açıklandı. Yani dün akşam iftarımızı yaptık yaptık. Çünkü artık her şey yasak yine. Tekrardan kısıtlamalar başladı daha fazla. Saat 7'de falan sokağa çıkma yasağı var. Ben de işte teyzemler oturdu biraz. Sonra yasağa kadar 9 muydu akşam gittiler. Biz kendimiz takıldık. Annem, babam, ben. Sonra ben işte yattım 12 gibi. Sahura kalktım 4'te. Bir şeyler yedim. Yani bir muz yedim. Bir de su içtim o kadar. Çok yemek yemiyorum sahurda. Şimdi uyandım. Annem aşağıda. Ben de bir makinede bulaşıklar vardı. Onları yerleştireceğim. Hatta şurayı bir süpüreyim diyorum. Öyle ineyim sonra. Böyle kalkıyorum. Buradan eve gideceğiz. Bugün banyonun tadilat işleri bitiyormuş. Yani fayanslar falan döşendi. Ustaya parasını vereceğim. Sonra çarşıya geçerim. Çarşıda işlerimizi hallederim. Muhtemelen bugün kargolarım gelecek. Onları deneyeyim diyordum bu vlogda ama bayağı uzun olacak. O yüzden bu videoyu bitireyim bugün. Tekrar akşamüstü yeni bir video başlatayım. Bu sefer annemde kalacağım. Kendi annemde kalacağım. Orada video çekerim. Hem orada evde de eski videolarımı özlediğiniz için orada da video çekmek istiyordum. O yüzden orada bir video çekerim. Yani bunu bugün bitireyim diyorum. Çok uzun olur yoksa. Şimdi ben bir şuradaki bulaşıkları yerleştireyim. Yerleri süpüreyim. Sonra aşağıya inelim. Bitirelim videoyu. Yeni videoya zaten yine başlayacağım. Ara ara böyle sürekli vloglar gelecek bu ara. Çok da bir şey yapamayacağız. Yasaklar var. İzmir'e gitmek istiyordum. Ikea'ya. Banyo için bir şeyler alacaktım. İnternetten söyledim ama kendim de görmek istiyordum ama yok. Yani Ikea'ya da gidemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Banyoyu yerleştireceğiz birlikte. Temizlik yapacak falan. <laughs> Sesim de çıkmıyor. Güzel vloglar gelecek. Makyajsız nasılım? Şurada da bir sivilcem çıktı. Kaşlarım çıktı. Böyle işte. Bu da bizim doğal halimiz. Neyse ben bir işleri halledeyim. Bir gelin olarak uyandım yine sabah sabah. Hadi bakalım. Ama burada ışık çok iyi arkadaşlar. Hiç ışık sorunu yok.
Ve ben şimdi üzerimi değiştirdim arkadaşlar. Süpürdüm biraz üstünden, çok detaylı değil. Makineyi yerleştirdim. Şimdi aşağıya ineceğim. Artık şeye gideceğiz. Eve gideceğim. Üstümü değiştireceğim ve güne başlayacağım. Ofise geçeceğim. Umarım güzel bir video olmuştur. Yani böyle günlük vlog. Bu ara günlerim oradan oraya <laughs> taşınma şeklinde gidiyor. Bir oradayım, bir burada kalıyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu hafta yine çok güzel Reels'lar gelecek. Hepinizi öpüyorum.